LGS'de en önemli konulardan biri olan üslü ifadelere başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi üslü ifadelerde arkadaşlar bakınız mesela bir sayımız var A, bir de B olsun. B'yi A'nın üstüne yazdığımızda bu A'ya ne diyoruz arkadaşlar? Taban diyoruz sevgili öğrencilerim. B'ye de ne diyoruz arkadaşlar? Üst diyoruz değil mi? Burası da nedir? Tabandı. Şimdi mesela kurallarımızı soru üzerinde ben size yavaş yavaş anlatacağım arkadaşlar. Mesela birinci soruda da nasıl bir kural uygulanmış? Mesela birinci soruda demiş ki mesela A üzeri B ile A üzeri C'yi çarparsam eğer tabanlar aynıysa üstler toplanır. Tamam mı? Birinci kuralımız bu. O zaman 7 üzeri ne olacak arkadaşlar? 9 artı 6'dan 7 üzeri 15 olacak. Yani cevabımız nedir? A şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa lütfen sorunuz. Şimdi bakınız ikinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuzda yine şimdi ne yapabiliriz arkadaşlar? Üçlük tabanla yazabiliriz. Şimdi 81 sayısı nedir arkadaşlar? 3 üzeri 4'tür. 27 3 üzeri 3'tür. 9 3 üzeri 2'dir. Peki bu ne demektir? Şimdi mesela 3 üzeri örneğin 4 demek ki ne demek? 4 tane 3'ün nedir arkadaşlar? Çarpımıdır. O da neye eşit olur? 81'e örneğin. Şimdi burada geldik ikinci kuralımız arkadaşlar. Şimdi üslü bir ifadede A üzeri B, bunun da üslü olsun C, bunun da üslü olsun D ifadesi nasıl yazılır? Burada arkadaşlar A tabanımızı yazıyoruz ve sonra diyoruz ki burada BC ve CD'yi ne yapacağız arkadaşlar? Çarpacağız. A üzeri B çarpı C çarpı D nedir? Olur. Evet, sıradaki kuralımız buydu arkadaşlar. O zaman sorumuzun çözümüne kaldığımız yerden devam edelim. 81, 3 üzeri 4 ve üzeri ne var? 2 var arkadaşlar. Şu 2'yi yazdım. 27 nedir? 3 üzeri 3'tür arkadaşlar. Burada yine bir 2'miz var. Yazdım. 9, 3 üzeri 2'dir arkadaşlar. Burada da bir tane neyimiz var? 3'ümüz var. O zaman diyeceğiz ki 3 üzeri 8, 3 üzeri 6 ve 3 üzeri 6 dedim. Tabanlar aynıysa üstler ne yapılırdı arkadaşlar? Toplanırdı. 3 üzeri 20 yani Ceyhan bizim cevabımız olur arkadaşlar. 9. sınıf dersimiz 9'da Yusuf Egeciğim. Her ders, her sınıfın dersi kendi saatinde. 9'lar 9'da, 8'ler 8'de.
Şimdi ikinci sorumuzdaki kuralımızı da anladıktan sonra artık arkadaşlar üçüncü kuralımıza geçebiliriz. Üçüncü kuralımızda da x üzeri a olsun ve x üzeri b olsun arkadaşlar. Bu x üzeri b yukarı çıkabilir. X üzeri a çarpı x üzeri eksi b olarak nedir? Yukarı çıkar. Yani eğer aşağıdaki veya yukarıdaki üslü bir ifade yer değiştirmek istiyorsa arkadaşlar, üstünün işaretini ne yapıyoruz? Değiştiriyoruz. Burada da tabanlar aynı, üstler toplanır. A eksi B olur. Kuralımız bu şekilde. Şimdi A bölü B demiş arkadaşlar. Yani 25 üzeri 9 bölü 125 üzeri 2. Şimdi 25 5'in karesiydi değil mi arkadaşlar? Bu şekilde. 125 de 5'in neyi arkadaşlar? 3. kuvvetiydi. Şimdi buradan 5 üzeri 18, aşağısı da 5 üzeri nedir arkadaşlar? 6'dır. Şimdi ne olacak? 5 üzeri 18 çarpı 5 üzeri eksi 6. Yani bu arkadaşımız yukarı çıktığında kuvvetinin işareti değişiyor. Kuralımız bu. Burada da tabanlar aynıysa üstler çıkartılır ve cevabımızı D şıkkı olarak buluruz sevgili öğrencilerim. Şimdi geldik dördüncü sorumuza arkadaşlar. Dördüncü sorumuza baktığımızda işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor bize. Şimdi 1000 demek 10 üzeri kaç demek arkadaşlar? 3 demek sevgili öğrencilerim. 100 demek 10 üzeri 2 demek arkadaşlar. Bu da üçüncü kuvvetimiz. Ne oldu? 10 üzeri 12 oldu. Paydamız da 10 üzeri 6 oldu. 10 üzeri 6 yukarı ne olarak çıkacaktı arkadaşlar? Eksi olarak çıkacaktı. Tabanlar aynı, üstler toplanır demiştik ve buradan da 10 üzeri 6 olur cevabımız. Şıklara bakıyoruz. A şıkkı değil, B şıkkı değil. C şıkkına baktığımızda 1000 sayısı 10 üzeri 3. Karesini alırsam 10 üzeri 6 olur. Yani cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. Evet, şimdi geldik arkadaşlar 5. sorumuzdaki kazanımımıza. Bakalım 5. sorumuzda bize ne anlatacak? Şimdi arkadaşlar birincisi şu. Bir ifade A bölü B üzeri C ise eğer bir ters takla atarsa B bölü A üzeri ne olur? Eksi C olur. Kuvvetimiz ne olur? İşaret değiştirir. Şimdi bunun detaylarını anlatırdım ama bunu da okulumuzdaki öğretmenimize sorabiliriz veya WhatsApp'ta yazın. Oradan daha detaylı olarak anlatalım. Ama şu anda Sakin bir şekilde konuyu anlayabilmemiz için kesirli bir ifade ters takla attığında kuvveti ne yapıyormuş? İşaret değiştiriyormuş. Bu kadar basit. Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar 2 bölü 7 üzeri eksi 4 ve 4 bölü 7 üzeri 2 var. Değil mi arkadaşlar? Ne yapacağız peki öğrencilerim, canım öğrencilerim? Şu ifadeyi bir ters takla attıralım. 7 bölü 2 üzeri 4 oldu. Bu da 4 bölü 7 üzeri 2 oldu arkadaşlar. Değil mi? Tamam. Şimdi kesirli işlemlerde bir de şöyle bir özelliğimiz var. A bölü B üzeri x ya arkadaşlar. Bu şu demektir. A üzeri x bölü B üzeri x demektir. Yani bu x'i hem A'ya hem de B'ye ne yapıyoruz? Dağıtıyoruz. Şimdi burada bu 4'ü dağıttığımızda 7 üzeri 4 bölü 2 üzeri 4 çarpı 4 üzeri 2 bölü 7 üzeri 2 olduğunu görüyoruz. Bakınız 2 üzeri 4 demek 16 demek. 4 üzeri 2 de 16 demek. 16 bölü 16 olmuş oluyor. İlle de alt alta yazılması lazım değil arkadaşlar. Şimdi antiparantez, şöyle küçük bir parantez açalım. Buradaki ifadede arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz. Yani 7 üzeri 4 çarpı 4 üzeri 2 bölü 2 üzeri 4 çarpı 7 üzeri 2 olarak hayal edebilirsiniz. Aynı şey. Burada önemli olan yukarıdakiler ve aşağıdakiler. Yani hocam çaprazdan nasıl sadeleşti? Şöyle düşün. 3 çarpı 5 ile 5 çarpı 3 aynı ya arkadaşlar. Yani 7 üzeri 4 ile 4 üzeri 2'yi yer değiştirirsem üst üste gelmiş olur. Ama bir önemi yok yani. Şimdi burada tek bir işlem gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Bakınız burada olduğu gibi ne olacak? 4 üzeri 2 ile 2 üzeri 4 birbirine eşittir. Ne yaptı? Sadeleşti. Geriye ne kaldı arkadaşlar? 7 üzeri 4 bölü 7 üzeri 2 kaldı. 7 üzeri 2 yukarıya ne diye çıkacak? Eksi 2 diye çıkacak. O da 4 eksi 2'den 7 üzeri 2 49 olur. Sevgili öğrencilerim, cevabımız D şıkkı olacaktır. Şimdi bayağı güzel bilgiler öğrendiğimizi düşünüyorum ben. Şimdi burada mesela 6. sorumuzda bir bakalım arkadaşlar. Hadi siz yapmaya çalışın sevgili öğrencilerim. Bakalım anketimize de cevap verebilirsiniz. Yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin alanının santimetre kare cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor.
Evet, sadece anketi iki kişi doldurdu arkadaşlar. Hadi bakalım. Başka yapan var mı? Anket otomatik gelmesi lazım. Tukacım önüne gelmedi mi? Enteresan. Anketimizi sonlandıralım o zaman. Geri diyelim. Evet. Şu anda geldi mi? Tukacım önüne. Arkadaşlar işaretliyorlar. Telefondan giriyorsanız eğer ki arkadaşlar biraz ekran küçük olduğu için gelmemiş olabilir. Şimdi <clears throat> 6. sorumuza baktığımızda alan neydi arkadaşlar? İki kenarın çarpımıydı. O zaman diyoruz ki 32 üzeri 2 çarpı 4 üzeri 8. Mesajlar kısmından da yazabilirsiniz bu arada. Hiçbir sorun yok. 32 nedir arkadaşlar? 2 üzeri 5'tir değil mi? Şöyle karesi. 4 neydi? 2'nin karesiydi. Bir de 8. kuvveti vardı. Buradan 2 üzeri 10 çarpı 2 üzeri 16. Tabanlar aynıysa üstler ne olur arkadaşlar? Toplanır. A şıkkına baktığımızda 2'nin karesi üzeri 13 olduğunu görüyoruz ve 2 üzeri 26, yani A şıkkı bizim cevabımız. Sorumuzu doğru bilen arkadaşlara da ayrıca tebrik ediyorum. Yanlış bir yere geçtik. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Evet. Şimdi 7. sorumuza devam edelim arkadaşlar. Evet. 7. sorumuzu buyurun yapmaya çalışın. Bakalım nasıl bir sonuç bulacaksınız arkadaşlar. Mesajlar kısmında görelim. Bakalım nasıl, kimler yapabilecek.
Evet. C diye bir cevabımız geldi. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, 7. sorumuzda tabanlar aynıysa üstler ne yapılır? Toplanır. Eksi 4 ile 12'yi toplarsak 8 bölü. Eksi 6 ile eksi 2'yi de toplamamız gerekiyor arkadaşlar. O da ne gelecektir? Eksi 8. Şimdi arkadaşlar 5 üzeri eksi 8 yukarı çıktığında ne olacak? 5 üzeri artı 8 olarak çıkacak. Tabanlar aynı. Üstler ne yapılır? Toplanır ve cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Elinize sağlık. Geldik 8. sorumuza. 8. sorumuzda arkadaşlar yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Arkadaşlar 2 üzeri 6 çarpı. Şimdi <laughs> diyelim ki arkadaşlar bakın kuvvetimiz tek. Parantezin dışındaki kuvvetler tek arkadaşlar. Yani bu ne demektir? Burada eksi var, burada eksi var. Eksi ile eksiyi çarparsam ne olur? Artı olur. Yani bu işlemin sonucu artı olacak. Zaten işte tüm şıklar pozitif. Burada 1'in bu 3'ü dağıttığımızda 1'in küpü 1 bölü 4 üzeri 3 çarpı burası da ne olacak arkadaşlar? 2 üzeri 3 olacak sevgili öğrencilerim. Şimdi burada 2 üzeri 6 çarpı şimdi 4 üzeri 3 demek ne demek? 4 2'nin karesi arkadaşlar. Bir de 3'ümüz var dışarıda. Bu da 2 üzeri 6 oluyor. 1 bölü 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 3 arkadaşlar. 2 üzeri 6'lar aynı olduğu için sadece 2 üzeri 3'ümüz kaldı. Bu da ne olacaktır? 8 olacaktır sevgili öğrencilerim. Evet, 9. soru sizin sorunuz olsun arkadaşlar. Peki 9'da hadi size bir süre verelim. Bakalım kimler yapabilecek 9. sorumuzu. Evet. Cevapları göremiyorum. A şıkkı Esma.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım A şıkkı mı cevabımız görelim arkadaşlar. Yukarıda tabanların hepsi 2. O zaman kuvvetleri ne yapıyoruz? Üstleri yani topluyoruz. 2, 4 daha 6, 12, 20, 30. 2 üzeri 30. Bölü tabanlar aynı. Üstleri topluyoruz. 1, 3 daha 4, 9, 16, 9 daha 25. 4 üzeri 25. 2 üzeri 30 bölü arkadaşlar 4 üzeri 25 demek 2 üzeri 50 demektir arkadaşlar. Bu da yukarı negatif olarak çıkacak ve 2 üzeri eksi 20 bizim cevabımız olacak. Bravo. Tebrik ederim. Yarın da denemeniz var biliyorsunuz değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar 5 üzeri eksi 6 diyor. Hadi gelin 10. sorumuzu da Salih Hoca çözsün. 25 arkadaşlar 5'in karesidir. 4 ile çarparsam 8 olur. 125 5 üzeri 3'tür. 2 ile çarparsam ne olur? 6 olur ve 5 üzeri a eksi 2 olur arkadaşlar. Şimdi yukarısı 5 üzeri 2, 5 üzeri 6 ve 5 üzeri a eksi 2 sağ taraf. Kusura bakmayın vallahi bazen böyle oluyor ya, hapşuruk geliyor. Hapşıramadığın zaman bir kriz anına giriyorsun. Şimdi arkadaşlar 5 üzeri 6 yukarı negatif olarak çıkacak ve 5 üzeri 2 çarpı 5 üzeri eksi 6 eşittir 5 üzeri a eksi 2. Burada 5 üzeri eksi 4 ve 5 üzeri a eksi 2 oluyor. Eksi 4 eşittir a eksi 2. Bunu bu tarafa attım. A'mızı ne olarak bulduk? Eksi 2 olarak bulduk arkadaşlar. Nasıl? Güzel mi? Yarınki sınav kolay mı olsun, zor mu olsun? Evet. Sizce mesajlar kısmında yazın. Peki Elif Ecrin, önceki sınava girdin mi? Çarpanlar ve katlar. Geçen hafta girdin mi sınava? Geçen hafta çok zor bir sınav yaptım. Çarpanlar ve katlar. Evet.
Evet, bu hafta biraz kolay yapalım o zaman. Haftaya zor olsun mu diye. Evet, sürpriz olsun yani. Yarın görelim. Ne dersiniz? Evet. Arkadaşlar, bu arada YouTube kanalımıza abone olup arkadaşlarınızı da abone ederseniz çok memnun olurum. Bu konuda YouTube kanalımızın adresini bilmeyen arkadaşlar için. Bugün ben ikinci denemeyi de çözdüm bu arada videosunu. Yarın da üçüncü denemeyi çözeceğim. Biraz geriden geliyoruz. Hasta olmuştum çünkü arkadaşlar. Doğal olarak kendimi toparlayamadım ya. Yani sizde de var mı bilmiyorum ama şu an soğuk algınlığı var mı? Nezle, grip okulda. Beni ciddi anlamda sarstı yani. Evet. Adresimizi de arkadaşlar göndereyim ben. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizlere de dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet, mesajlar kısmından gönderdim arkadaşlar YouTube kanalımızı. Arkadaşlarınızla da tavsiye ederseniz memnun olurum. Şimdi geldik 11. sorumuza. 11. sorumuzda <clears throat> 25 üzeri 6 kuruşun tamamıyla tanesi 125 kuruş olan şekerlerden satın alınmıştır diyor bize. Yani 25 üzeri 25 5'in karesiydi arkadaşlar. O zaman ne oldu? 5 üzeri 12 olur. Bu da 5 üzeri 3 olur. Satın alınan şeker sayısı aşağıdan hangisi eşittir? Mesela işte 10, şöyle küçük bir örnek verelim. Tanesi 2 lira olsun. Elimizde 10 lira var. Kaç tane alırsam 5 tane. Nasıl buldum? 10 bölü 2 dedim. İşte burada da paramız ne kadar? 5 üzeri 12. Tanesi ne kadar? 5 üzeri 3. Bölersek bu yukarı eksi olarak çıkacak ve 5 üzeri 9 olacak. Şıklara baktığımızda arkadaşlar şurada gördüğünüz şık C şıkkı bizim cevabımız olacaktır. Çünkü 125, 5 üzeri 3, bir de dışında 3 var. <clears throat> 5 üzeri 9 olacak sevgili öğrencilerim. Hadi 12 sizde olsun bakalım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bilgi ölçer soru bankamızı almayan varsa temin ederse çok mutlu olurum sevgili öğrencilerim. Buradan çünkü ödev de vermek istiyorum sizlere. Lütfen en kısa zamanda temin edelim. Bilgi Ölçer Mutlu Yayıncılık Soru Bankası. Bir de anket de yapayım mı? Anket ister misiniz? Evet, hadi biraz çözün. Cevabı mesajlarda değil, bekleyin. Ben anket oluşturacağım. Bazen telefondan <laughs> giren arkadaşlar için anket sıkıntı oluyor.
Hadi bakalım canım öğrencilerim. Herkes bir cevap versin bakalım ya. Efe, Elif, Ecrin, Emil, Erdem, Emel, Erdem, Esma, Fatma, Irmak, Mert, Miraç, Musa, Nisa, Nur, Tuka. Hadi bakalım. Ankette bir göreyim bakalım ben. Hani hiç kimse ankete şey yapmıyor gibi sanki. Kaç kişi daha? 4, 5, 6 kişi oy vermiş. 13 kişiyiz. Evet. Bakalım. Arkadaşlar enteresan bir şekilde şu an ankete bakıyorum. İki kişi A şıkkını, 3 kişi C şıkkını vermiş, bir kişi B şıkkı ve bir kişi de D şıkkını ankete cevap vermiş. Arkadaşlar ben ankette utanmanıza gerek yok, çekinmenize. Kimlerin ankete oy verdiğini ben göremiyorum zaten. Tamam mı? Yani işte hoca oy verdiğimde hocam yani işte beni görür de falan diye düşünmeyin. Ne yapabildiyseniz, tamam mı? Hadi o zaman beraber çözelim. C şıkkı önde. Şu anda 4 kişi C şıkkı demiş. 2 kişi A, 1 kişi B ve 2 kişi de D demiş. Bakalım o zaman. Şimdi bir pakette 3 üzeri 2 kalem ve bir kutuda 81 üzeri 2 adet paket bulunmaktadır diyor. Yani bir pakette arkadaşlar şu bir paketimiz 3 üzeri 2 yani 9 tane kalem var arkadaşlar. Bakın burada mesela 9 tane kalem var. İşte bu paketlerden 81 üzeri 2 tane varmış. Kalem sayısını soruyor. O zaman 81 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 benim kalem sayımdır arkadaşlar. Tamam mı? Yani bu paketten eğer 3 tane olsaydı kaç kalemim olacaktı? Her birinde 9 tane olsaydı 3 kere 9 27. 9 9 9 topla o da 27 yapacaktı. Şimdi 81 üzeri 2 ne yapacak arkadaşlar? 3 üzeri 4 üzeri 2 ve 3 üzeri 2. Buradan 3 üzeri 8 ve 3 üzeri 2 ne olacak arkadaşlar? 3 üzeri 10 olacak. Şıklara baktığımızda C şıkkının bizim cevabımız olduğunu göreceksin. 9 3 üzeri 2 demektir. 5 ile çarpılırsa 3 üzeri 10 olur sevgili öğrencilerim. Evet, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Yarınki sınava mutlaka katılalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Allah'ım bir kalp göndereyim ya şunlara. Of. Evet. Hadi havai fişek nerede hani? Hı. Havai fişek yapamadım ya. Hadi bakalım. Bir daha. İşte bu. Görüşürüz.